Kızım, ikramdan buyur.
Tamam.
Bu ipi de o ağaca bağla.
Teşekkür ederim peder.
Hep mutlu ol.
Kanha! Kanha! Sen nereye kayboldun? Al şunu tut. Bu ipi ağaca bağlayıp hemen döneceğim. Tamam mı canım?
Annem var ya, onun bir çocuğu olacak abi. O anne olacak.
Sen çok tatlı bir çocuksun. Annen için kesinlikle dua edeceğim, tamam mı? Annenle mi geldin sen? Nerede annen peki?
İşte şurada.
Git ve annene söyle. Tanrı ona bütün mutlulukları verecek. Hı?
Kanha, herkese ikram ettin değil mi? <laughs> Hadi. Gidelim artık.
Dede. Dede, ben okula gidiyorum.
Hey, şuna bakın. <laughs> Ah oğlum, ablan seni çok değiştirmiş ha. Yoksa sen okula gitmemek için ağlayıp dururdun. <laughs> Hadi oğlum, okula git, bir sürü faydalı şey öğren. Hadi. Kızım, bilmiyorum. Kanha'yla nasıl bir bağın var ama sanki Kanha'yı kendi oğlun gibi yetiştiriyorsun.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।